Akif Beki, varlıkla yokluk mücadelesi. Bir AK Parti Grup Başkanvekiline göre ekonomide kriz var, inkar etmiyorlar. Cumhurbaşkanına göre ise muhalefetin dediği kadar bir durum yok, abartıyorlar. Öbür grup başkanvekiline göre, elektrik ve doğal gaza zammı iktidarları yapmıyor ama indirimleri o yapıyor. Başka bir AK Parti görüşünde ise zamlar bir muhalefet yalanı. Muhalefet, olmayan fahiş zammı varmış gibi göstererek halkı kandırıyor. Oysa zam görmek isteyen Avrupa'ya, Amerika'ya baksın. Pahalılık ve enflasyon altında ezim ezim eziliyorlar. A Haber'e göre, Almanlar, tek maaşla geçinemiyor. Bulgarlar, pahalılıktan günde bir saat kalorifer yakabiliyor. Biz yine iyiyiz hamdolsun, halimize şükredelim. Bir Alman, nohut oda bakla sofa eve elli ila yüz avro elektrik faturası ödüyor. Bir A B D'li az daha yüz dolar. Bizde en kabadayı fatura gelen, Hans'la George kadar ödemiyor. Tek fark, dolarla avroya vurulduğunda gelirimizin onların yanına yaklaşmaması. Hans'la George'un faturasını ölçü alırken maaşını da aldık mı, aşk olsun bizi tutana. Bir Bulgar levası, artık sekiz liraya eşit. iki bin onda başa baştı. O tarihte asgari ücret, Türkiye'de dört yüz doların üstündeyken Bulgaristan'da yüz küsur dolarlardaydı. Şimdi Bulgaristan, bizdeki asgari ücrete yüz dolardan fazla fark atıyor. Bütün Amerika kıtasındaysa, durumumuz ancak Latin Amerika'yla kıyaslanabilir. Uruguay, Ekvador ve Şili'de asgari ücret dört yüz doların üstünde, Bulgaristan gibi. Biz iki bin yirmi üçte yakalasak yakalasak Bolivya, Paraguay, Guatemala, Honduras'ın üç yüz dolarlık ligini yakalamayı hedefleyecek düzeydeyiz. Türk İş'e göre, dört kişilik aile kıt kanaat karnını doyurduktan sonra asgari ücretten geriye üç beş lira kalıyor. Artanıyla elektrik, gaz faturasını mı ödeyecek, kira ve üst başa mı harcayacak, yol parası mı yapacak düşünsünler. Böyleyken bir iktidar propagandası, elektrik ve gazın aşırı zamlandığını halkı, muhalefetin inandırdığını söylüyor. Bu sebeple de halk, elektrik ve gazı pahalı zannediyor. İktidarın indirebildiği zammı kim yapıyor derseniz, orası karışık. İktidarın cevapları değişiyor. Bir rivayete göre dış güçler, faiz lobisi sorumlu. Diğerine göre, uydurdukları pahalılıktan Bay Kemal'le C H P zihniyeti suçlu. Bir başka rivayette ise iktidarın yokluğunu fırsat bilenler bir ara döviz rezervlerimizi düşürmüş, dolarla enflasyonu fırlatmıştı. İktidar fark eder etmez rezervlerimizi yükseltmeye, dolarla enflasyonun köpüğünü almaya girişti. Dolayısıyla kötüleşmeleri başkasından, kötünün iyisi cinsinden iyileşmeleri ise daima iktidardan bileceğiz. Gerisi muhalefetin yalanı. Ucuz yağ, pirinç, ekmek, soğan, patates kuyrukları AK Parti devrinde ise muhakkak varlık kuyruklarıdır. Var ki, halk kuyruğuna giriyor. İnönü devrinde ise yokluk kuyruğudur. Yok demek ki, olmayan şey için kuyruktaydı halk. Bu dahiyane fikre göre, Almanya ile İngiltere'de de halk yokluktan kırılıp yiyecek ekmek bulamadığı için kuyrukların adı, yokluk kuyruğudur.
Bakiye durumumuz Alman'dan, İngiliz'den çok daha iyi olduğu için de beka, yani varlıkla yokluk mücadelesi veriyoruz. Nasıl mı? Devamı aşağıda. Biz bize yeteriz evvel Allah modeli. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, şemalar paylaşıyor, çeyrek altın teslim noktalarını gösteren şemalar. Şimdi Allah'ın izniyle çeyrek altın, yüzük, bilezik halktan toplanıp ekonomiye kazandırıldı mı, bu kez tamam, kesin şahlanıyoruz. Kırk'taki, Sen Ne Dersin, yayınında Yavuz Oğhan'la bunları konuşurken bir izleyici, Twitter'dan, alyans evlerini hatırlattı. Kültürel bir model bu, kasa boşaldığında devletliler, yastık altındaki altınlara dikiyor gözü. Bakan Nebati, Londra bankerlerini anlatmaya çalıştı ama sıkışan yöneticilerimizin aklına neden hep düğünde takılan ziynet altınlarının geldiğini, yabancılar anlamaz. altmış ihtilalinden sonra hazine beş parasızdı. Fakat yardım için halka İBAN dağıtılmadı, alyanslarını bağışlaması istendi. Hatıra olarak da bakır, devrim yüzüğü, verildi. Ardından şehirde yükselen emekli asker lojmanlarına, alyans evleri, dendi. Adları öyle çıksa da kayıp alyanslarla bir alakaları yoktu. Bugünkü çeyrek altın modeline gelince, tutması, iktidarın halka güven vermesine bağlıymış. Bakan Nebati'ye göre, başarının şartı güven. Biz, bize yeteriz evvel Allah için bizim, önce bize güvenmemiz gerek yani. Velakin, iktidar sözcüleri oturup kendi aralarında ağız birliği sağlamadan nasıl olacak? Halk, kendisine anlatılanlardan hangisine inanıp güvenecek? Çünkü bir mantık teorisine göre de ilk yazıda aktardığım mazeretlerin hepsi, aynı anda gerçek olamaz.